Benim tanıdığım Cemil öyle biri değil. Bir daha sorun olursa bana söyle. Buradayız Salih, unutma. Önlemini alırız, tamam mı? Tamam mı Salih? Salih tamam mı dedim.
Ahmet'i almak isterse...
Daha neler, olur mu öyle şey ya? Tamam, Ahmet'in babası o. Onu görmek isteyebilir. Bu onun hakkı. Bugüne kadar Ahmet'e sen babalık yaptın Salih. Bundan sonra da böyle olacak, tamam mı? Hadi sıkma canını Salih.
Tamam. Eyvallah.
Sonra görüşürüz.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Sonunda uyudu prenses. Tabii masalını dinledikten sonra.
Keşke tüm yemekler bu kadar keyifli olsa. Yarın sıkıcı bir iş yemeğine gideceğim.
<laughs>
Yerinde olmak istemezdim.
Büyütme canım bu kadar. Filiz bak ne diyeceğim. Evde sıkılacağına yarın Cem'e eşlik etsene. Hem birbirinize arkadaşlık edersiniz.
Çok isterdim ama onun da sıkılmasını istemem.
Aa ne sıkılması canım. Hem nereden biliyorsun, sordun mu ki?
Yarın akşam benimle sıkıcı bir akşam yemeğine gelmek ister misiniz?
İnsan arkadaşını böyle bir durumda yalnız bırakmaz herhalde.
Bana ihtiyacın varsa tabii ki gelirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>